Merhaba sevgili arkadaşlar. Yasaklı bir günde hepinize merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İki blok tanıtacağım. İki blokta bir blokta 4+1 açık mutfak, diğerlerinde 3+1 ayrı mutfak. Ama ben 4+1 açık mutfağı tanıtacağım sevgili arkadaşlar. Villamızı gördüğünüz gibi sadece üst katı, çatı katını yakın zamanda açacağız. Çünkü belediyenin yönetmeliğine göre iskanları şeye verdik, belediyeye verdik. Yakın zamanda belediyeden iskanımızı aldıktan sonra teras katını açacağız. Şimdi hep beraber bir villamızın içine doğru gidelim. Gördüğünüz üzere burada araç park yerimiz var. Yollar daha yeni yapılıyor. Ağır tonajlı araçlar geçtiği için Büyükşehir şu anda yollara ağırlık vermedi değerli arkadaşlar. İnşaatların tam anlamıyla bittikten sonra yollarımız da yapılacak. Şimdi bu gördüğünüz demir kapıdan aracınızı buraya getiriyorsunuz. Hemen ön tarafta varanda alanımız var. Ufak da olsa bir bahçemiz var. Şöyle bahçe devam ediyor değerli arkadaşlar. Havada bugün rüzgarlı, aynı zamanda yasak var. Tabii biz çalışmaya devam ediyoruz. Yasak. Evet, yasaklı gün diyorum ama biz özel izin aldık. Özel izinliyiz yani. İnşaatlarla uğraştığımız için kendi inşaatımız da var, çalışıyoruz. Dolayısıyla şu gördüğünüz alan yeni çim ekildi. Tabii karşı tarafta Sinan Bey göstersin. Onu 2 hafta önce ekmiştik. Çimler çıktı. Tabii buraya da yakın zamanda çimler olacak. Değerli arkadaşlar, şimdi salona doğru gidiyoruz. Dediğim gibi elektrik yok burada şu anda. An itibariyle elektrik yok. Çünkü inşaat yapıldı. Artık aboneler yapılacak. Şimdi salon kısmına gidiyoruz. Yaklaşık 45 metrekare salon kısmımız var. Mutfak hariç değerli arkadaşlar. Mutfak da gömme bir şekilde yapılmış. Hemen varanda alanına böyle güzel bir sürme kapı yapılmış. Dediğim gibi elektrik olmadığı için açamıyorum. Şimdi mutfak kısmına geçelim. Mutfak istenilirse ayrılabilir. Buzdolabı, bulaşık makinesi, yani kullanışlı bir şey. Vitrifiye malzemeleri müşterinin tercihine bıraktılar. Fırın, ankastre ocak, davlumbaz yerimiz burada. Kullanışlı bir mutfak. Tabi burada da bir penceremiz mevcut. Yani aydınlık son derece fazla. Elektrik olmadığı için alüminyum panjuru kaldıramıyorum. Değerli arkadaşlar, hemen buradan yukarı çıkarken merdiven altında Sinan Bey göstersin size el yüz yıkama yeri, klozet yerimiz mevcut. Seramiklere granit seramik kullanmış. Ege seramikten kullanmış. Güzel bir malzeme. Mermerleri de bahsedelim. Siyah mermer kullanmış. Gerçekten güzel. Dediğim gibi merdivenden çıkarken aydınlatma vasıtası şeklinde bir penceremiz de mevcut. Spot lambalarımız mevcut. Sensörlüdür. Bizi görünce açılıyor. Dolayısıyla hemen birinci kata çıktığımızda bir holomuz var. Sol tarafa giriyoruz. 13 metrekare bir yatak odamız mevcut. Kat kaloriferi döşenmiş, tesisatları dışarı çıkarılmış. Hemen üst tarafta da led spot lambalar mevcut. Burada da klasik bir avize koymuş. Birinci odamız bu. Şimdi banyoya doğru gidelim. Genel banyo.
Değerli arkadaşlar, Sinan Bey hemen gitsin içerisine baksın. Böyle Hilton dolabı, ayna, duşakabin kapının arkasında gördüğünüz üzere hemen şurada klozetimiz mevcut. Yani banyoda, odalarda hepsinde kalorifer tesisatı döşenmiş. İkinci odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci odamız yine yaklaşık 14 metrekare. Burada tabii kapı verilmiş. Tabii burada ufak da bir balkon olacak. Yani şu anda imar yönetmeliğine uygun çalışmış. İskanı aldıktan sonra bunlar tabii açılacak. Hemen yola cephesiniz. Burada da bir Fransız balkonumuz mevcut. İnşaat alanları görüyorsunuz. Karşıda şu anda yoğun yapılaşma var değerli arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Mavişehir Denizi'ne 1,5 kilometre mesafedeyiz. Altınkum'a 5 kilometre mesafemiz var. Değerli arkadaşlar, 3. odaya gidiyoruz. Evet, 3. odamız yaklaşık 12 metrekare. Gördüğünüz üzere önünde gene Fransız balkonu mevcut. Son derece aydınlık, ferah bir yer. Garaj yerimiz mevcut. Geniş bahçemiz var. Varanda alanımız var. Çatı kısmına çıkacağım şimdi. Çatıda aşağıda söylediğim gibi daha tam anlamıyla bitmemiş. Çünkü iskanı aldıktan sonra teras kısmını da açacağız değerli arkadaşlar. Şimdi Sinan Bey beni gelsin, biraz karanlık düşecek burası. Hemen çatı katına geçtiğimizde burada bir banyo. Tabi bitmediği için hemen şöyle seramikleri yapılacak banyo yerimiz mevcut. Burada da gördüğünüz üzere yaklaşık 20 metrekare bir odamız var. Tabi bu çatı yükselecek. Karşı tarafta da bu kaldırılacak değerli arkadaşlar. Kaldırıldıktan sonra daha güzel bir şekilde lambiri tavanları yapılacak. Şu kapının yüksekliği çıkacak. Önünde de hemen şurada güzel bir terası mevcut. Dediğim gibi aşağı ineceğim. Çünkü burada iş var. Dediğim gibi 10-15 gün sonra bunlar bitecek. Aşağıda ben villanın fiyatını siz değerli müşterilerimize söyleyeceğiz. Çünkü evet sevgili dostlar, aşağıda salonumuzu, mutfağımızı tanıttık. Yukarıda 3 odamızı, genel banyomuzu tanıttık. Aslında ben üst kata çıkmayacaktım. 4+1 deyince yerinde göstermem gerekiyordu. Karanlıktır tabii. Eksik işçilik var. Tabii bu fiyata da yer kalmadı. Şimdi ben fiyatını söyleyeceğim. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Mavişehir Denizi'ne 1,5 kilometre mesafedeyiz. Altınkum'a 5 kilometre mesafedeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir konumdayız. İnönü Bulvarı'na 50 metre içerideyiz. Yani alt kısmındayız. Tabii başınızı fazla ağrıtmak istemiyorum. Değerli dostlar, bu güzel villamızın fiyatı 850.000 TL. 850.000 TL en azından liste fiyatımız. Tabii beğenirseniz bununla ilgili bir pazarlığımız var.
Yani ciddi anlamda bir pazarlık vardır burada. Tabii 10 gün bir işimiz var. Eksik yerlerimiz kaldı. Emin olun artık yani yetişemiyoruz. Yerlerde kalmadı. Çok fazla talep var. Fiyatlar da biraz yüksek. Yani kızıyorsunuz, pahalıdır diyorsunuz. Haklısınız. Ben de size hak veriyorum ama malzemeler yükseliyor. Maliyetler yükseliyor. Arsalar gerçekten el yakıyor. Dolayısıyla elimizden geldikçe size uygun portföylerle getiriyoruz sizlere. Değerli arkadaşlar, bu villamız dediğim gibi 4+1 açık mutfak, 850.000 TL, pazarlığa açığız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.